Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine hamilelere özel, bu sefer Pilates lastiği kullanarak çok kısa beş hareket sırtımızı nasıl güçlendiririz, güne nasıl başlarız? Bununla ilgili yine çok kısa bir video hazırladım. Bu videoyu rutininize koyun. Pilates lastiği yoksa bir önceki videomuzda lastiksiz sadece tamamen kendi kas gücümüzle yapıyoruz. Sırtımızı rahatlatıyoruz. Pilates lastiğini kullanarak biraz daha güç işin içine giriyor. Bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi başlayalım. Ben karnıma topu koyuyorum. Yine sandalyedeyiz ya da koltuktayız. Şöyle biraz öne geliyorum. Bacaklarımı biraz açtım. Karnımı hiç sıkıştırmıyorum. Karnım rahat. Ayaklarım yere basıyor. Lastiği aldım. Burada şimdi lastik önde. Şöyle kendime doğru. Lastiği gergin tutmuyorum ama şöyle ortasından tutuyorum. Nefes alıyorum. Al nefes. Yumruklar tam karşıya baksın. Al, ver. Al. Dirseklerim asla aşağı doğru değil. Dirsekler omuz hizasında, bu şekilde bakmıyor. Geriye doğru. Burada sırtımızı çalıştırıyoruz. Unutmayın. Al, ver. Al, ver. İki kürek kemiğimizi birbirine hizalıyoruz arkada. Sırtımız dik. Omuzlar düz. Tam olması gerektiği yerde, ortada. Nefes al. Son beş, dört, üç, iki. Son kez. Şimdi burada kaldım. Nefes alıyorum. Tam ortadayım. Göğüs hizası. Ver yukarı. Tam başımın ortasına doğru. Geriye götürmüyorum. Al nefes. Al nefes. Göğüs kafesin açılsın. Sırtını hisset. Kamburumu hiç çıkarmıyorum. Sırtım dümdüz. Nefes al. Ver. Al. Ver. Al nefes. Nefesi unutmuyoruz. Nefes alıp vermeyi. Diğer videoyu yaptıktan sonra e, bu videoyu da biraz daha güçlenmek için yapabilirsiniz. Ya da ikisini aynı anda da olabilir. Sırt kaslarınız zayıfsa peş peşe. Daha bununla ilgili videolarım da gelecek. Kısa ve etkili videolar. O yüzden günlük rutininize egzersizlerinizin başına veya sonuna ekleyebilirsiniz. Al nefes.
Sırtını hisset. Son beş, dört, üç, iki, son kez. Burada kaldım. Yoruluyorsanız bir dinlenin. Ben burada bekliyorum. Nefes aldım. Omuzlara dokunuyorum. Dirseklerimi aşağı doğru iterken iki kürek kemiğimin alt uçlarını birbirine sıkıştırıyorum. Rahat bırakıyorum. Nefes aldım. Al nefes. Al nefes. Yukarı. Omuzlarımı kaldırmıyorum. Sadece kollarımı kaldırıyorum. Lastiği çok gergin tutmayın. Ama çok gevşek de olmasın lütfen. Bileklerimin duruşuna dikkat edin. Bilekler çok önemli. Çünkü çok çabuk e, zorlanabiliyorlar ve e, sakatlıklar oluşabiliyor. Bunun önüne geçmek için hareketleri mutlaka önce bir izleyin videoları. Sonrasında yapabilirsiniz. Al. Son üç, iki, son kez yavaşça bıraktım. Bu hareketlerde biraz zorlanabilirsiniz ama dinlenmelere, e, aralara önem verin lütfen. Ben peş peşe gösteriyorum fakat hareketler gerçekten hem etkili hem günlük rutininize ekleyebileceğiniz egzersizler. En kolaylarını ve en etkililerini seçtim. Şimdi dördüncü hareketteyiz. Burada lastik yine önümde. Nefes alıyorum. Arkaya doğru sağ kolumu iterken sol dirseğim bükülüyor. Elim göğsüme doğru. Nefes aldım. Aldım. Al nefes. Ver. Al. Bir sağa bir sola. Al. Çok rahatlatıyor gerçekten bu hareketler. Gün içerisinde kendinizi iyi hissetmek için bile yapabilirsiniz.
Burada dikkat etmeniz gereken sırtınızı yaslamadan beş dakika sandalyenin uç kısmına oturarak sırtınızı dik tutmak ve egzersizin akışına kendinizi bırakmak. Son sağ, son sol ve bıraktım. Şimdi son hareketteyiz. Burada daha da rahatladığınızı göreceksiniz. Evet, şimdi lastik yine çok gergin tutmuyorum. Gevşek de değil. Nefes alıyorum geriye. Sandalyeye dikkat edin, arkaya çarpmasın. Tam kalçama kadar indiriyorum. Nefes verdim. Nefes al. Omuzlar geri. Ver. Al nefes. Geriye. Ver. Al. Ver. Sırtınızın şimdiden rahatladığını hissediyorsunuzdur. Ben hissediyorum çünkü. Al. Ver. Burada göğüs kafesimi oynatmıyorum. Öne, geriye çekmiyorum. Tamamen sırta odaklandım. Bunu on beş tekrar yapabilirsiniz. Diğer hareketleri de aynı şekilde. Çok rahatlatan bir hareket gerçekten. Al nefes. Hamilelikte sırt her zaman söylüyorum, çok çok önemli. Sırt egzersizlerine ağırlık verin. Eğer doktorunuz bir sakınca görmüyorsa ya da gebelikte bir riskiniz varsa üst kas grubunu çalıştırabilip çalıştıramayacağınızı bir sorun ya da bu videoyu gösterin. Çünkü sırt ağrısı çok yaşanan bir durum. Bu sebepten riskli gebeliklerde de doktorunuza danışarak üst bölgeyi en azından çalıştırabilirsiniz oturduğunuz yerden. Çünkü birçoğunuz bana bu soruyu soruyor. Tabii ki benim verebileceğim bir karar değil bu. Doktorunuzun vereceği bir karar. O yüzden doktorunuza göstererek videoyu en azından kendi içinizi rahatlatmak adına hangi hareketleri yapacağınızı görsün doktorunuz. Son kez hem siz sırt ağrısı yaşamayın hem de en azından üst tarafı çalıştırarak şöyle omuzlarımızı bir rahatlatalım. beş hareket demiştim. Burada da beş hareketin sonuna geldik. Şöyle omuzlarımızı çevirelim. Sırtınızın anında bu etkiyi hissettiğini, rahatladığını göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.